Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun kuruluşunun ellinci yılı kapsamında düzenlenen medya seminerlerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Türkiye Radyo Televizyon Kurumu. Türkiye'nin ilk ve tek kamu yayıncısı. T R T, bin dokuz yüz altmış dört yılında başladığı yayıncılık serüveninde bugün tam elli yılı geride bırakmış olmanın haklı gururunu yaşıyor. Üç kuşağı etkileyen, başarılarla dolu tam elli yıl. Özellikle son yedi yılda tüm rekorları alt üst eden müthiş bir değişim ve gelişim. iki bin yedi yılından itibaren bir kamu yayıncısından beklenmeyecek başarılı hamlelerle T R T, sadece Türkiye'de değil tüm dünyadaki medya kuruluşları içerisinde haklı bir konuma yükseldi.
Sayın Valim, değerli konuklar, aslında bu kısa sunumda T R T'nin neler yaptığını belki anlattılar. Uzun uzun anlatıp sizi çok fazla huzurlarınızda kalmak istemiyorum ama arkadaşlarımız zaten T R T'nin bu işi en iyi bilen deneyimli arkadaşları bilgilerini sizinle paylaşacaklar ama e, söz bana verilmişken kısaca T R T neydi, ne oldu birkaç cümleyle özetlemek istiyorum. Bu yıl T R T'nin kuruluşunun ellinci yılı, bin dokuz yüz altmış dört yılında otuz bir Mayıs'ta kurulmuş olan bir kurum. İlk televizyon yayıncılığını da bu siyah beyaz görüntülerden de görüyorsunuz. bin dokuz yüz altmış sekizde otuz bir Ocak günü akşamı yapılmış. O günden bugüne çok ciddi değişiklikler olmuş. Vaktiniz olursa bizim, e, bir, e, müze vagonu oluşturduk. Şu an, e, Mersin'de tren garında, orayı bir ziyaret etmenizi öneririm. Çünkü, e, medyadaki teknoloji nereden nereye gelmiş oradan çok daha rahat bir şekilde görebilirsiniz.
Sözlerime başlarken hem çok eski bir dost olarak hem de Türkiye'nin çok önemli ve başarılı bir kamu yöneticisi olarak Sayın Genel Müdürümüze bu seminer programlarından Akdeniz bölgesindeki semineri Mersin'e taşıdıkları için ve Mersin Üniversitesi çatısı altında gerçekleştirdikleri için de çok teşekkür etmek istiyorum. Kendisi kurumsal kimliğiyle T R T'nin değişim ve gelişimini hem yöneten hem planlayan olduğu kadar toplumsal ilişkilerinde ve T R T'nin sosyal boyutuyla bir anlamda topluma mal olma sürecinde de böylelikle ne kadar genişletici ve ne kadar zenginleştirici bir bakış açısına sahip olduğunu ortaya koydu. Her şeyden önce T R T bugün artık uluslararası bir marka. Türkiye'nin bir markası olarak başladığı bin dokuz yüz altmış dörtten sonraki yolculuğunda bugün ellinci yılında uluslararası alanında en yetkin ve etkin kuruluşların başında geliyor. Sadece teknolojik anlamda bir değişiklik sevgili gençler bunu sağlamaz. Çünkü teknolojiye sahip olmak değildir asıl olan. Onun kullanılması, onunla birlikte hedefe ulaşılması gerekir.
Şüphesiz T R T, öyküsünün başlangıcından bugüne ve geleceğe dönük bütün yolculuk ve gelişim sürecinde bir hedef çerçevesinde yayıncılığı hem ülkesine hem de insanlığa karşı son derece başarılı bir şekilde götüren bir çizginin içerisinde bugün. Sahip olduğu on beş kanalın televizyon olarak, on sekiz radyo kanalının bir bütün olarak bakıldığında biraz önce Sayın Genel Müdürümüzün çok yetkin ve güzel özetlediği boyutunda uluslararası bir marka haline gelen etkin, verimli, hızlı ve güvenilir bir habercilik anlayışı karşımıza çıkıyor. Ben üniversite bağlamındaki bütün buluşmalarda sıklıkla söylüyorum. Bugün Türkiye olarak bizlerin ve bu ülkenin her bir ferdi olarak hepimizin artık bu ülkenin güçlü ve değerli markalarını üretmek, markalarını dünya çapındaki bir düzeye ulaştırmak ve marka değerini artırmak sorumluluğumuz var. Üniversiteden başlayarak edinen değil, etkileyen, transfer eden değil, telif ücreti ödenen, taklit edilen değil, örnek olan bir çalışma ve bir yönetişim anlayışına ihtiyacımız var. Ve bunu yaparken de en büyük güvencemiz şüphesiz yirmi birinci yüzyılda genç değerlerimiz, yani sizlersiniz. Teknolojik altyapıya sahip olabilirsiniz ki bugün sahibiz. Sorun bunun kullanılması ve bununla alanında çok önemli bir yayıncılık çizgisine ulaşılmasıdır. Toplumun karşılığı ve toplumda karşılığı olan her konuda bir sözünüzün ve alanınızda yayıncılık politikanızın olması gerekir. Kucaklamak, toplumu karşılamak, beklentilerin gereğini yerine getirmek ancak böylesi bir bakış açısıyla mümkündür. Şüphesiz matematiksel bir çokluğu ifade etse de on beş televizyon kanalı aslında karşılığı olan ve beklentisi olan bir toplumsal talebi karşılamaktadır. Her birinizin, her birimizin ve toplamda ülkemizin değerlerinin ve bunu oluşturan bizlerin, bireylerin beklentileriyle uluslararası alandaki iç içeriklerin bir özetidir. Çizgiyi bu belirler. Son bölümünde Sayın Genel Müdürümüz aslında sizlere ve belki alanındaki herkese bir hedef koydu. Eminim not ettiniz. Değişimi öngörebilmek, ona şimdiden hazır olabilmek ve bunu hissederek çalışmalara bugünden başlayabilmek.
Böylesi bir değişim çağında ve öylesi bir gelecek boyutunda aktörler sizlersiniz. Bunu hissetmeli, bugünden inisiyatif almalı ve bununla ilgili çalışmalarınızı akademiyanın değerli öğretim üyeleriyle ama kişisel çaba ve katkılarınızla zenginleştirmelisiniz. Söyleyecek sözünüz için bugünden sözcük dağarcığınızı geliştirmelisiniz. Aksi takdirde söylemeniz gereken anda sözcük dağarcığınızın yetersizliğiyle ne yazık ki geride kalırsınız. Biz hepinizin söyleyecek bir sözü, yani çorbada bir tuzu ve gelecek değişim sürecine yapacak katkısı olduğuna inanıyoruz. Ben Sayın Rektörümüze güzel ev sahipliği için ve bilimsel anlamda işbirliği için değerli dekanımız ve bütün hocalarımıza teşekkür ediyorum. Şüphesiz Mersin'i bu buluşmayla bir anlamda taçlandıran Sayın Genel Müdürümüze, yanındaki değerli Genel Müdür Yardımcımıza, ekibine, T R T'nin bugüne gelmesinde takdir etmek gerekir. Çünkü karanlıkta kandilin aydınlığıyla yol alırken bitmek tükenmek bilmeyen bir sabırla o kandili tutanı unutma der Tagore. Biz de unutmamalıyız. Bu büyük değişimi, son yedi yıldaki gerçekleştirilen bu gerçekten dünya çapındaki başarıyı gençlere, sizlere güvendiğimizi belirtiyor. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize başta genel müdürümüz olmak üzere sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun efendim.